Yahu son yıllarda Türkçe inanılmaz bir konu genişlemesine uğruyor. O zaman dedik çıkabilir dediğimiz her konuyu bu görüntülü DVD'mize, eğitim setimize sizlerden sakınmadan ekledik. Hatta öyle ki yazarlarımıza kadar sizlere bilgiler verdik. Çıkabilir niyetiyle diğer derslerimizde disiplinler arası bir öğretim sağlamak istedik. Onları da arada ne yaptık arkadaşlar? Değindik. Bu noktada setimiz en ince ayrıntıdan en son ayrıntıya kadar gidecek, yani gidecek diyebiliriz arkadaşlar. Türkçe derslerine bu şekilde başlayacağız, bu şekilde bitireceğiz ve inşallah KPSS'de sizleri sorunsuz bir başarıya ulaştıracağız. Terim anlamı aklımızda kalıcılığının artması için hemen, değil mi? Çok ünlü bir ne var? Teknik direktörümüz değil mi? Fatih Terim var. Fatih Terim aklımıza gelsin arkadaşlar. Terim anlam, bilim, sanat, edebiyat, spor gibi alanlarda kullanılan o alana özgü kelimelerdir. Terim anlamın aklımızda daha kalıcı olabilmesi için hemen Fatih Terim'den örnek vereyim. Kimdi Fatih Terim? Evet, teknik direktör. Teknik direktör. Ne işle meşguldü zatı muhterem? Futbol. Hep dinleriz, hep görürüz, izleriz. Fatih Terim teknik verir. Tacı iyi kullanın, ortayı iyi atın, şutu iyi çekin. Değil mi? Ama Fatih Terim eve gittiği zaman bunu çocuklarına kullanabilir mi? Çocuğum, oradan bana bir bardak şutla bakayım su. Hayır, olmaz. Onu sadece yani taç, şut, gol, penaltı, bayanların çok anlamadığını söyledikleri offside kelimeleri. Nerelere ait kelimeler arkadaşlar? Nerelerde kullanabiliriz bunu? Futbolda. Futbola özgü sözcükler. Türkçe dersi işliyoruz. Türkçe'ye özgü sözcüklere bakalım. Ek, kök, gövde. Nereye ait sözcükler? Hangi alana ait? Türkçe. Türkçe'de kullanıyoruz. Matematik aklımıza gelsin. Kare, üçgen, toplama. Hangi alana ait sözcükler? Matematik. Matematikte kullanıyoruz. İşte arkadaşlar bilim, sanat, spor, edebiyat gibi alanlara ait kelimelere biz terim anlamlı kelime diyoruz. Terim anlamda küçük bir not ekleyeceğim şu alta.
Küçük bir not dedik. Ne demiştik arkadaşlar? Kelimeler Türkçe'de de, özellikle Türkçe'de kullanıldığı alana, kullanıldığı cümleye, kullanıldığı yere göre her türlü göreve gelebiliyor. Mecaz anlam oluyor, gördük, ışık. Gerçek anlamda da kullanılıyor. İşte arkadaşlar, o yüzden mutlaka sözcükleri kullanıldığı cümleye göre bakacağız. Açı kelimesine bakalım. Açı. Açı deyince aklıma ilk ne geldi? Açı, üçgenlerde iç açılar toplam. Evet, matematik geldi. Değil mi? Matematik geldi. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir dediğim zaman hangi alana ait bir sözcük kullandım? Matematik. Peki şöyle kullandığım zaman bakalım. Buna ya da bu olaya bir de şu açıdan bak. Bir de şu açıdan bak. Burada da kullandım açıyı. Ve burada da kullandım. Arkadaşlar bakın, kullanıldığı yere göre açı birincisinde gerçek anlamken üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir dediğimde terim anlamken bu olaya bir de şu açıdan bak dediğim zaman tamamen gerçek ve terim anlamının dışında kullanılarak mecaz anlam kazanmıştır. Bunlara dikkat edeceğiz. Mutlaka kelimeyi hemen görür görmez evet bu terimdir demeyeceğiz. Hemen o etiketi yapıştırmayacağız. Cümlede hangi anlamı veriyor? Bakacağız. Gelelim sözlüklerde çok anlamlılığa. Bu önemli. En çok ayırt edici sorular genelde sözlükte çok anlamlılıktan çıkar arkadaşlar. Bir kelimenin çok farklı anlamlı... Evet arkadaşlar, bir diğer yazım yanlışı sorumuz. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Bunu bir de şu adama sor. Birine sordum. Ekstradan başka birine daha sor. Ekstra anlamı veren D ayrı yazılır. Doğru. Cepte. B. Ona arz et halini. Bakın arz etmekte bir ses olayı olmadığı için ikisi ayrı yazılır. Doğru. Kardeşi de seni sordu mu? Ha, biri sormuş. Ekstradan kardeşi de. Ha, ekstra anlamı veren D nasıl yazılırdı? Ayrı yazılırdı. Ne yaptı? Bu birleşik yazmış. O zaman yanlış olan cevabım, doğru olan cevabımız hangisi? Ceyhan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Bir bakalım. İş yerinin özel adı varsa her sözcüğü büyük harfle başlar diyor. A. Bu filmi Fotosinema'da tab ettirdim. Arkadaşlar Fotosinema bir yer, iş yeri adı olduğu için Fotosima'da demiş. Bakın iş yerinin adı Fotosima. O zaman ikisi de büyük harfle yazılır. Et ve Balık Kurumu et fiyatlarını düşürmüş. Evet, aynı şekilde bakın arkadaşlar. Bir kurum adı olduğu için onların da baş harfleri büyük. Sahildeki Martı lokantasında, lokantanın adı neymiş? Martı'ymış. Adı ve soyadı şeklinde oluyor. Doğru yazılmış yani. Bir bisküvi fabrikasında iş bulmuş. Fabrikanın adı bisküvi değil arkadaşlar. Ürettiği ürün bisküvi. O yüzden bisküvi. O yüzden arkadaşlar küçük yazılması gerekiyordu. B'nin ve F'nin. Cevap Denizli. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Öğretmenimiz bizi okumaya teşvik ederdi. Teşvik ederdi demiş bakın arkadaşlar. Çiftçiler bu yıl da zorda. Bu daireler şimdilik satılık değilmiş. Romanı senin de okumanı tavsiye ederim. Yolumuzun üzerinde bulunan arkadaşımı ziyaret ettik demiş arkadaşlar. Teşvik arkadaşlar. Teşvik değil, teşvik olması gerekirdi. Teşvik etmek. Doğru cevabımız hangisiymiş o zaman arkadaşlar? Adana'ymış. Teşvik değil, teşvik etmek. Devam edelim. Kesme işareti aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? Geçen günlerimizi ne oldu da unuttun? O geçen günümüzde. Arkadaşlar burada ne oldudur aslında bu? E'nin yerine kesme işareti geçirmiştir. Halk edebiyatında çok kullanılırdı. Hatırladık mı? Karacaoğlan mı ola sevdalı? Mesela mılo mı yerine mola diyordu. Burada E düşmüş. O geçen günlerimizi ne oldu da unuttun yerine ne oldu demiş. E düşen E'nin yerine kesme işareti koymuş arkadaşlar. Bakalım Uludağ özel isme gelen ek ayrılır kesmeyle. Antalya'dan Mehmet'i, Doğu Karadeniz'dir. Hepsi aynı görevde. Özel isme gelen ekleri ayırmak için kullanılmış ama A'da düşen bir harfin yerine kullanılmış. Doğru cevabımız Adana. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki tamlamaların hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Derdin dermanı, derdin dermanı bir tamlama zaten. Yok değil mi arkadaşlar? Bir yumuşama olmuş dert. Kahrın sonu ünlü düşmesi olmuş. Kahırdır aslında ama doğru şekli budur.
Karının ağrısı demiş. Arkadaşlar bakın aslında burada karnımızın ağrımasından bahsetmiştir. Ama karnımızın kökü nedir? Karındır. Oradaki ı'nın düşmesi gerekiyorsa o ı düşmelidir. Doğru cevap C'dir. Burada karnın ağrısı şeklinde yazmalıydı. Devam edelim. Diyor ki arkadaşlar ünlüyle bir çocukluğumuzun kahramanı değil mi? Ben şuna eminim. Mesela Cüneyt Arkın deriz değil mi? Cüneyt Arkın. Cüneyt Arkın demeyiz. Cüneyt Arkın. Hep böyle çocukluğumuzda böyle bir şey vardı. Bakın arkadaşlar neden biz Cüneyt Arkın diyoruz? Sanki bitişikmiş gibi okuyoruz. T ünsüz mü? Yani sessiz mi? Evet. Sesi çıkmıyor bakın. T, T, bu kadar. A ünlü mü? Evet. Diğer adıyla sesli. Evet arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyim? Ünsüzle sessiz harfle biten bir kelimenin sonuna ünlüyle başlayan bir kelime geldiği zaman ben o ikisini bitişik okuduğum için arada ne oluyormuş? Ulama oluyormuş. Hemen başka bir örnek verelim. Demir adam. Ben bunu şurayı, şu aradaki kısmı ra diye okuyabiliyor muyum? Okuyorum. Yani birleştirebiliyor muyum? Evet. O zaman burada ne varmış arkadaşlar? Ulama varmış. O zaman ben ulamayı şöyle tarif edebilir miyim?